Hepinize merhaba. Bugün karşınıza koltuk örtüleriyle beraber geldim. İçine bir 3-4 tane renkli attım. 2 tane de koyu renk attım. İçine Ariel dersintisinden bu ölçekte 1,5 attım. Böyle tam max çizgisine kadar bir tane doldurdum. Bir de yarım böyle attım. Bir de içine Perwoll şişe servisinden yarım kapak attım. Soda ve kireç önleyiciden bir kapak ekledim. Yarım kapak da Yumoş Esra Lilum ekledim. Yarım kapak. Yeter mi yetmez mi hiç fikrim yok ama olsun. Çünkü beyazlara da ekleyeceğim. Nasip olursa. Ama sanki yumuşatıcı yetmeyecek gibi ama. Bakalım ne olacak. Hadi hayırlısı. Evet, şu an su miktarı güzel bu arada. Şu an benim görünecek kadar yüzünde su miktarı var. Köpük miktarı da güzel. Sen içine bir sürahi su eklesem bol köpüklü yıkama olur. Hem de bir dakika. Şu an bir kapak şimdi sürahiyle su alıp geliyorum. Tam tamına gelsin, köpük görünsün.
Böyle bir sürü halde göstereyim. Aa, teşekkür ederim. Su ekleme zahmetinden kurtardın beni. Ama içindekiler çok kirli galiba. Onun köpüğü bayağı kesti. Su ekleme zahmetine son. İlk kez bu kendi aldığı su miktarı bu. Çok mutlu oldum şu an. <laughs> Su eklemekten kurtuldum. Yorgan ayarı 60 derece, 1000 devir ve su ilave. Yarım kazan su alacak. Mis. Valla iki günden beri düzgünce hava açmıyordu. Açtığı gün direkt koltuk örtülerini çıkaracağım odadan. Nasip olursa beyazları da çıkaracağım. Çünkü artık beyazlar hijyene çok fena ihtiyacı var şu an. Tependeki şey böyle göstereyim. Tepende kutuda bekliyorlar yıkanmayı. Artık bizi yıka yıka diye bağırıyor. Evet, bu 1 saat 41 dakika bayağı ilerlesin. Karşınıza tekrardan bulunacağım. Evet. Şu an ısıtmaya geçti. Aldığı su miktarı hala devam ediyor bu yıkamaya. Ben ekleyeceğim su bile duruyor makinesinde. Ekleyecektim, eklemiyorum şu an, duruyor. Belki bir şey lazım olur, kullanırım belki. Evet, güzel bir yıkama olacağı kesin. Şu an yeni uyandığım için yapacak bir şey yok. Ay, sesim biraz tuhaf gelebilir. Çünkü evdeki herkes uyuduğu için <laughs> anca uyandım. Ama hala herkes uyuyor. Sofrayı daha yeni kuracağım. Niye iki defa aynı yere dönüyor bu? Of of. En üst kata tamir olduğu için matkap sesleri hiç eksik olmuyor. Üf. Yeni bir ev sahibi taşınıyor oraya. Bizim en üst kata. Adam evini yıktı geçirdi kafasına.
Mutfağını, dolaplarını yeniledi. Şeylerini yeniledi. Her şeyini yenilediği için böyle matkap sesleri eksik olmuyor. Bu arada Perozmatik göz alıcı beyazlar ne kadar bereketli çıktı. Hala bitmiş de sayılmaz. Aha. Artık içinde bayatladı iyice Tursil. Kullanmam lazım onu. Bereketli Tursil çıktı. Evet. Şimdi bana bir müsaade. Ben çay suylarımı koyayım. Tekrardan bu bayağı ilerlediğinde yine karşınıza olurum. Evet. 1 saat 30 dakika kaldı. Yıkamamıza devam ediyoruz. Foşur foşur yıkanıyor. 1 saat 30. Ya bu... Oo. Bu yaş salondu lan. Uy. <laughs> Bizim buradaki zeminler birazcık zayıf galiba ki. Bir şeye vurmadan hemen sallanıyor. Muhteşem, muhteşem. Of. Bir de üstüne üstüne de bulaşık makinesi arızalandığında sonrası ne oluyor? Elde bulaşık yıkamak zorunda kalıyoruz ya. Of ya. Cidden bulaşık makine arızalanacağı zamanı buldu. Yani ikinci elden ne beklersin ki ya? Of. Bir nasip olacak ama ne zaman olacak bilmiyorum sıfır almak. Alırsam şansımı Bosch'tan deneyeceğim. Kesinlikle. Kararlılığım %100. Bosch seri olanlardan alacağım. Hadi hayırlısı. Allah nasip ederse Bosch seri olanlardan bir tane alacağım. Bulaşık makinesi olarak.
Evet, suyum kaynadı galiba. Bana bir müsaade. Bu az daha ilerlesin, yine karşınızdayım. Evet, kalan süre 1 saat 15. Bir 40 derece yakın bir sıcaklık var. Ben şimdi tekrardan uyarmaya geldim. Ben şu an sofraya geçiyorum. Soğutma suyunda karşınızda olacağım. Yetişemezsem de sıkma anında karşınızda olurum. Evet. Yemekten sonra görüşmek üzere. Bay bay. Evet, geri geldim. Son 53 dakika kala. Yani köpük miktarı çok güzel. Su miktarı kendi kendine yükseldi. Evet, şimdi birazdan soğutma suyu alacak. Foşur foşur yıkamaya devam edecek. Evet, soğutma suyunu alsın, yine karşınızdayım. Evet, şu an soğutma suyunu alıyor. Ben de buradan çayımı yudumluyorum. Evet, sıkma anında görüşmek üzere. Evet, sıkmaya başladık. İnanılmaz bir sıkma keyfi. Ve Sublox. Amatör deneme testi. Test yapıyoruz şu an. Tam ağzına kadar geldi köpük. Durduğuna sevindim. Yoksa bir felaket çıkabilirdi. Suyunu alsın, tamamlayıp geri geleceğim. Evet, ilk durulama anı. Bu anı çok seviyorum. Yemin ediyorum matkap sesinden nefret ediyorum. Tam tamına bir hijyenik yıkama oldu şu an. Bayıldım. Belki bunun üstüne bir tane daha yıkama gelebilir, haberiniz olsun. Benim işime belli olmaz. Belki akşama gelebilir, belki sabaha gelebilir. Şu an tam tamına bilgim yok. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Evet, sıkma anında görüşmek üzere. Evet, sıkmaya başladık. Düzgün bir sıkma galiba. Aynen öyle.
Tekrardan sıksın, karşınızdayım. Evet. Tekrardan başladık sıkmaya. Evet, suyunu alsın, tekrardan karşınızdayım. Evet, dönmeye hazır. Bekliyoruz. Benim tarçınım gelmiş dışarıda ha şimdi. Benim tarçınım. Oluşum oluşum. Evet. Suyunu boşaltsın, karşınızdayım. Evet, sıkmaya başladık. Ara sıkma. Evet. Direkt sıkmaya geçtiği için Sublox keyfi. Mis. Bunu yapmasına çok bayılıyorum. Bir yandan da ses çıkarsa kusura bakmayın. Mutfak yerleştirdiğimiz için. Yıkanmış bardakları, tabakları temiz yerlerine yerleştiriyoruz. Ses yaparsak kusura bakmayın. Evet, suyunu alsın, tekrardan karşınızdayım. Son suyunu alacak şimdi. Evet, son suyunu aldı. Tam dönerken durdurdum. Şimdi tekrardan devam ediyorum. Dönsün, tekrardan karşınızda bulunacağım. Gerek kalmadı. Suyunu aldı. <laughs> İkinci suyunu aldığına göre tamamdır. Son çamaşırlarım yumuşatıcıya bulandı. Evet, sıkma anında karşınızdayım tekrardan. Son sıkmada. Evet. Son sıkmaya girmiş bulunmaktayız.
Ya tamam. Aç kapıyı sen.
Evet, tekrardan sıksın, karşınızdayım. Evet, son sıkma. Şimdi bundan sonra ben iki tane daha ek sıkma yapacağım. Hızlıca kuruması için. Hava şimdi yine bozdu. Son dakikada boy oldu. Şimdi siz onu sıkma devam etsin. Ben bir suya bir bakmak istiyorum. Çünkü çamaşırlar suda beklediğinde bir kırmızı bir uyarı verdi çamaşırların üstünde. Böyle göstereyim. En fazla da abimin eşyasına oldu. Bunun nedenini çok merak ediyorum. Cidden.
Ben korkuyorum.
Evet, çamaşırda böyle bir şey oldu.
Ben
Üstünde bir deste kırmızı kırmızı işaret. Arkada, önde. Ve çamaşırda küf oluştu. İki gün oldu sadece. Çamaşırdaki küf şeye bakın. İlginç bir şey. Ben de içine perosmatik göz alıcı beyazlardan kattım. Bir ölçek. İçine kattım bunları. 3 tane malzemenin içinde böyle oldu. Ben de şimdi sıcak suyla beraber içine ekleyeceğim. Suyu ekleyeceğim. Kapağını kapattım mı bir gün boyunca dursun öyle. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Evet, suyum kaynamış bulunmakta. Evet, şimdi katalım. Hadi bakalım. Öteki el bezim nerede? Buldum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi onu bir karıştırmam lazım benim. İçindeki tursil erimesi için. Şimdi elimi sokamam içine. Bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Ve son sıkması da çok güzel bir sıkma yaptı. Böyle nar lekesi olan çamaşırlarda bile etkisi çok fazla. Ve ses miktarı biraz yükseldi makinenin.
Bir de içine sodamatik koydum mu var ya, o zaman gör lekesi nasıl çıkıyor. Ben şimdi bir gün, iki gün boyunca duracak içinde yine suyun. Kendine gelir bu. Açılır. Evet, şimdiden ben size veda ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir dahaki yıkamaya görüşmek üzere. Bunu öbür sabaha yükleneceği için işinize o zaman göreceksiniz. Zaten şimdiden hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Hoppa. Bunu da buraya bırakalım. Görüşmek üzere. Tekrardan. Bye.